Ukrayna Devlet Lideri Vladimir Zelenski Kiev'de bir metro istasyonunda basın toplantısı düzenledi. Rusya'ya yönelik müzakere şartlarını bir kez daha tekrarladı Zelenski ve Mariupol'ün kırmızı çizgi olduğunu söyledi. Ayrıca Türkiye'nin arabulucu ülkeler arasında lider rolü üstlendiğini de vurguladı Zelenski.
Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, başkent Kiev'de bir metro istasyonunda basın toplantısı düzenledi. Putin'in müzakere şartına böyle yanıt verdi.
Завтра до нас приїжджають люди з
Mariupol'de insanlarımız yok edilirse, sözde referandumlar yapılırsa Ukrayna Rusya ile yapılacak herhangi bir müzakereden çekilecek.
Блінкеном.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le son dönemde artan bir araya gelme konusuna ilişkin de konuştu.
Вопрос к другому Владимиру
Rusya Devlet Başkanı ile görüşmek istemiyorum. Ancak eğer tüm konuları diplomasi yoluyla çözmeyi planlıyorsak bunu yapmak zorundayım.
Владимировичу. Очень сильно зависит.
Savaşın sona ermesi hususunda Rusya ile Ukrayna arasındaki müzakerelerde arabuluculuk konusuna değindi.
Цього у нас є стратегічні
Arabulucu olmak isteyen devletler arasında Türkiye lider olma isteğini gösteriyor. Türkiye açık bir şekilde garantör ülkeler arasında yer almak istediği ve hazır olduğunu ifade ediyor.
країн безпеки для нашої держави.
Ukrayna lideri, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri ve Savunma Bakanlarının Kiev ziyaretini de değerlendirdi.
Підтримки від Сполучених
Artık bize elleri boş gelmeleri mümkün değil. Şimdiye kadar üzerinde anlaşmaya vardığımız Ukrayna silah paketinin bir kısmını alacağımıza inanıyorum.
Штатів не використовують, тому що війна у нас.